Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Gel, o tavşan yedi, gel. Hadi kızım. Hadi kızım. Vay. Bu başka tavşandı. Köpek engelledi ya. Yoksa vururdum onu ha. Vallahi köpek engelledi, yoksa vururdum ben onu. Hadi kızım, bul kızım, hadi. Hadi kızım. Hadi benim yavrum. Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Oraya girdi de. Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Hadi. Bul kızım. Bul kızım hadi. Hadi benim kızım. Hadi benim kızım. Bul kızım hadi. Hadi yavrum. Hadi benim kızım. Ah benim benim kızıma. Bul kızım, bul kızım, bul kızım hadi. Hadi benim yavrum. Hadi kızım. Bir yere. Hadi kızım. Şila al gel kızım. Al gel kızım. Hadi. Hadi benim kızım. Hadi Şila. Hadi benim kızım. Al gel kızım hadi. Hadi benim kızım.
Hadi yavrum. Aha orada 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 yemiş bak arkadaşlar. Şila buldu. Orada canlı duruyor daha tavşanımız. Aha o değilmiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben anlayamadım ki bugün nasıl bu iş oluyor böyle ya. Aferin kızım. Şuna bak ya. Aha burada yedi işte bak aha. Aha. Tüyler hep burada. Aha ikinciye de yemiş. Burada. O ölür de. Nerede ölür? Baki, Baki. Neredesin ki kızım kız?
Getir yavrum. Aferin. Aferin kızım. Getir benim kızım. Getir benim kızım. Aferin sana. Aferin kızım. Şila yakaladı arkadaşlar. Getir kızım. Bırakma. Bırakma Şila. Getir yavrum. Getir benim kızım. Getir benim kızım. Getir benim kızım. Getir. Getir yavrum. Şila yakaladı arkadaşlar tavşanı. Getir kızım. Getir. Şila. Aha buradayım burada. Buradayım kızım. Hadi. Sincan dikeninin içinde arkadaşlar, görüyor musunuz? Şila yakaladı. Getir yavrum. Getir benim kızım. Getir kızım. Bırakma, sakın bırakma kızım. Sakın bırakma. Hadi yavrum. Aferin benim kızıma. Aferin. Al gel kızım. Al gel kızım. Hadi. Hadi benim kızım. Al gel kızım. Al gel benim kızım. Hadi benim kızım. Aferin benim kızıma. Getir yavrum. Getir. Aha, aha buradayım kızım. Getir kızım.
Merhaba arkadaşlar. Az önce üç mermi atı, attığım e, tavşan e, Şila şu gördüğünüz sincan tikeninin içinden şu bölmede girdi, yakaladı. Ama yani şunu dikkate çekmek istiyorum ki üç tane mermi attım. Arka ayaklarının halini görüyorsunuz. Arka ayaklarının halini görüyorsunuz. Kırık. Tamamen. Yani bu tavşan bu halde nasıl geldi buraya? Yani eğer Şila olmasaydı kesinlikle ve kesinlikle onun içinde kalacaktı. Ölecekti orada. İki ayakta kırık olduğu halde o sincan dikeninin içine niye, nasıl kaçtın? Nasıl ta oradan oraya kadar gelip sincan dikeninin içine girdin? Hayret verici bir olay. Neyse ki Şila buldu, yakaladı da en azından boşa e, hayvanı öldürmüş olmadık. Elimize geçti. Herkese rastgele diyorum.